Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte burada Microsoft Teams'te ekip oluşturma işleminin nasıl yapılabileceğini sizlerle izleyicilerimize detaylı bir şekilde aktarmaya çalışacağız. Video içeriğimize başlayalım. Öncelikle uygulamanın sol tarafında Teams seçiyorsunuz. Uygulama listesinde Teams'i göreceksiniz. Bilgisayarınızda seçin. Ardından ekip listenizin üst kısmında katılı seçim veya yeni ekip oluştur. Burada ekip listesini göreceksiniz uygulamada. Ekip oluştur butonuna tıklayın. Varsayılan deneyim olarak From karalama iletişim kutusuna geleceksiniz. Bunun ne tür bir ekip olmasını istediğinize karar veriyorsunuz. İçeriği ve konuşmayı belli bir kişi kümesiyle sınırlamak için özelliği seçebilirsiniz. Kuruluştaki herkesin katılabileceği bir topluluk veya konu için geneli seçin. Ekibinizi adlandırıyorsunuz ve isteğe bağlı olarak açıklama ekleyebilirsiniz. Tüm bunları yaptığınızda Microsoft Teams'te bir ekip oluşturabilirsiniz. Ve Microsoft Teams'te oluşturmuş olduğunuz bu ekip sayesinde kolaylıkla siz de canlı yayınlar yapabilir ve görüşmeler gerçekleştirebilirsiniz. İstediğiniz kişileri bu ekibinize ekleyebilir. O kişilerle birlikte Microsoft Teams'i kullanmaya hemen başlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.